Türkiye'de yaz tatili yapılacak 5 muhteşem bölge. Yaz tatili herkesin 50 hafta çalışıp 2 haftalık keyif çatmak için gece gündüz hayal kurduğu en güzel dönemlerdendir biliyorum. Onca işin gücün arasında her canın sıkıldığında Google'da yazın nereye gidilir, Türkiye'de en güzel tatil yerleri nerededir diye sorular sorar yazarsınız ve araştırırsınız. İşinizi kolaylaştırmak için size Türkiye'nin en güzel yerlerinden görseller sunacağım ve sizin de fikir sahibi olmanızı sağlayacağım. Bir Akdenizli kardeşiniz olarak öncelikle Fethiye'den başlamak istiyorum. Fakat Fethiye'ye geçmeden önce kanalımla yeni tanışanlar bana abone olmayı, zili butonunu açmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın videoma. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Türkiye'nin bana göre en güzel yaz tatili rotalarından olan Fethiye normalde 100 bin 200 bin kişilik nüfusu ile sakin bir beldemizdir. Ama yaz mevsimi geldi mi benim gibi Akdeniz aşıkları düşer yollara ve özellikle yaz mevsiminde nüfus neredeyse 3'e katlanır. Fethiye'ye gelince önce şehir merkezinde Amintas yani kral mezarlarına çıkılıp bölgenin tarihi koklanır. Sonrasında kordon boyunca yürüyüp güzel bir gün batımı izlemek için Çalış sahiline veya Küçük Boncuklu Koyu'na gidilir. Akşam oldu mu şehir merkezinde yer alan belki de ülkemizin en güzel balık pazarlarından birisi olan Fethiye Balık Hali'nde güzel bir akşam yemeği yenir. Burası çok farklı bir yerdir. Neden mi? Çünkü onlarca tezgahtan balığınızı kendiniz seçersiniz ve 7-8 TL ödeyerek balığınızı dilediğiniz restoranda pişirtebilirsiniz. Bugüne kadar birçok yere gitmiş biri olarak şunu da net bir şekilde söyleyebilirim ki bu rakamlara, bu kadar güzel balıkları dünyanın hiçbir yerinde tadamazsınız. Baştan belirtmek isterim. Zamanınız bolsa eğer Ölüdeniz'den kalkan tekneler ile tekne turu yapabilir. Hatta Fethiye'den kalkan teknelerle, Göcek Adaları'na giden teknelerle turlara katılabilirsiniz. Ayrıca Fethiye'de yer alan 7 burunlara kadar arabanız ile gidip yol üstündeki Alınca Köyü'ne de uğrayabilirsiniz. Belki biliyorsunuzdur, Türkiye'nin hatta dünyanın en meşhur yürüyüş yollarından birisi olan Likya yolunun bir ayağı bu köyden geçer. Ve inanın bana hayatınızda görebileceğiniz en güzel manzaralara buralarda şahit olabilirsiniz. Hatta Saklıkent ve Kayaköy bölgelerine de mutlaka gitmeyi ihmal etmeyin derim. Fethiye'de konaklamak için ise bozulmamış doğası ile beni benden alan Gemile bölgesindeki, etrafında kimselerin olmadığı, kendi koyu hatta adası olan Türkiye'deki tek tesis Gökçe Gemile listede olmalı. Hele de bu pandemi zamanında. Tesis o kadar güzel, efsane bir yerde bulunuyor ki buranın varlığından çoğu kimsenin haberi yok. O yüzden ayrıca bahsetmek istedim. Ülkemizin en lüks villa resort tesislerinden birisi burası. Dünyada sadece 2-3 benzeri olan bir işletme.
Burada konaklayınca size ait bir plaj dahi var. En meşhur yaz tatili yerleri arasında olan Fethiye'de gece hayatı için şehir merkezindeki Paspatur veya Hisarönü bölgesinde eğlenebilirsiniz. Fethiye için gerekli gün sayısı bence 3 gündür. Fethiye otellerini araştırmak istiyorsanız Google'a yazabilirsiniz tabii ki de. İkinci gidilmesi gereken yer Çıralı, Olimpos, Adrasan. Çıralı, Adrasan ve Olimpos Antalya'nın ayrılmaz kardeşleri gibidir. Türkiye'nin en güzel tatil köşelerinden ve tatil yerlerinden birisi olan Çıralı, Olimpos, Adrasan, masmavi Akdeniz sahillerinde çam ağaçlarının gölgesinde dinlenirken, böceklerin çıkardığı sesleri dinlerken kendinizden geçebileceğiniz nadir yerlerdendir. Evet, birçok yaz tatili şehrine göre de çok ama çok bakirdir. En azından Haziran ayında diyelim. Hem Çıralı'da hem de Olimpos'ta hem de Adrasan'da yapılacak şeylerin çoğu birbirine oldukça yakındır. Biraz önce söylediğim meşhur yürüyüş rotalarından birisi olan Likya yolunun bir kolu buradan geçmektedir. O yüzden trekking sevenlerdenseniz mutlaka bu rotada yürüyün derim. Ayrıca Akdeniz'de göreceğiniz ender mavi rengi bu yürüyüş rotasında göreceğinizi bir kez daha hatırlatmak isterim. Diğer vakitlerinizde ise ATV araçları ile dağlara keşfe çıkabilir, günübirlik tekne turları ile bölgedeki harika adaları ziyaret edebilirsiniz. Burası için de 3 gün ayırın derim. Kuşadası Didim. Türkiye'nin tarihi dokularının en güzel korunduğu yerlerden birisi de Ege bölgesidir. Ülkemizin neredeyse 60'tan fazla ilinde bulunmuş birisi olarak bunu söylüyorum. Neden mi? Çünkü Türkiye'deki en nadide antik eserlerin çıkarıldığı, tarihi tiyatroların, agoraların, çeşmelerin, kiliselerin hala ayakta kalmayı başardığı nadir yerlerden birisi olan Ege bölgesindeki antik kentlerin birçoğu günümüzde hala tarih severleri büyülemektedir. O yüzden Kuşadası'na muhakkak gidiniz. Kuşadası'nda yer alan şehir merkezindeki Güvercina'da tarihi surlar, Dilek Yarımadası, Milli Parkı ile ilk durağınız olsun. Hatta zaman kalırsa Caferli Köyü de mutlaka rotanız üzerinde olsun. Dilerseniz günübirlik tekne turlarına katılabilir, Long Beach'te veya Kadınlar Plajı'nda gün içerisinde deniz, kum, güneş keyfi yapabilirsiniz. Sonrasında Priene Ören Yeri, Eski Doğan Bey Köyü, Milet Ören Yeri de mutlaka gezmeniz gereken yerler listesinde yer alsın. Bu arada Efes Şirince ve Meryem Ana evinden bahsetmiyorum bile. Onlar zaten listenizin direkt başında olsun. Sonra biraz daha güneye gitmeyi mi düşünürsünüz? İstikameti Didim'e çevirin. Didim'de yer alan Altın Kum Plajı, Apollon Tapınağı ve güzeller güzeli bir gün batımı izleyeceğiniz Bafra Gölü'nde yer alan Kapıkırı Köyü'nde rotanız üzerinde olsun. Son bir öneri, Schengen vizeniz varsa Yunan adalarına gidelim diyorsanız Kuşadası'ndan Samos adalarına feribotlar ile geçebilirsiniz.
Kuşadası ve Didim için de gerekli gün sayısı en az 3 gündür. Kaş Kalkan. Kaş mavisini bilir misiniz? Kaş'ın dillere destan kendine özgü mavisi vardır. İşte bu maviyi görmeniz için ya aracınız ile yollarda olmanız gerekir ya da Antalya Havalimanı'na indikten sonra Kaş'a araba, otobüs servis ile gitmeniz gerekir. Biraz zahmetlidir ama değer. Neden mi? Çünkü Kaş birçok seyahat severin biraz zorca ulaştığı yerdir. Zor olan her şey değerli değil midir zaten? Kaş da onlardan birisi. Bu arada biraz önce belirttiğim Çıralı, Olimpos, Adrasan gibi yerlerin hepsi hemen Kaş'a gelmeden önce yer alır. Ve bu bölgeyi otobüsle dolmuşla gezebilirsiniz. Ancak benim size önerim eğer imkanınız varsa araç ile gezmeniz. Kaş'ta gezilecek yerler kısmına gelelim efendim. Kaş'ta Likya yolunun bir kısmı bulunuyor. Liman ağzına kadar Likya yolu üzerinde yürüyün. Küçük Çakıl ve Büyük Çakıl plajlarında gün içerisinde keyif yapın. Harika Kaş gün batımını izleyin. Gün içerisinde Kekova'ya giden tekne turlarına katılın. Tüplü dalış yaparak karettalar ile yüzün. Merak etmeyin, daha önce hiç dalış yapmamış, belki de yüzmemiş birisi olabilirsiniz. Discovery diye bir alıştırmalık dalışı size eşlik eden hocanız ile yapılabilir. Hatta dilerseniz en az bir hafta kalıp dalış eğitimi bile alabilirsiniz. Kalkan'dan hiç bahsetmedik. Kaş Kalkan arasında yer alan Kaputaş plajı zaten olmazsa olmaz. Ama yaz tatili döneminde birçok kişi akın ettiği için kalabalık olabilir. Daha önceden size bahsettiğim bir videoda plajları önermiştim. Kaputaş plajı da bunlardan biriydi. Kalkan'da antik kente muhakkak uğramalısınız. Dünyanın en uzun sahillerinden Patara plajı, Patara Antik Kenti ve de Letoon Antik Kenti mutlaka görmeniz gereken yerler olsun derim. Zamanı olanlar Fethiye yolu üzerindeki Saklı Kent'e de uğrayabilirsiniz. Kaş ve Kalkan için gerekli gün sayısı kesinlikle en az 4 gün olmalı. Ve son 5'e geldik. Datça. Marmaris'ten yola çıktıktan sonra Datça'ya arabayı sürmek, sol tarafında gördüğün kamp alanlarından tutun da ıssız koylara kadar neler var neler. En çok beğendiğim yerlerden birisi Perili Köşk plajı. Eski Datça evleri, akvaryum plajı, Palamutlu, efsane Knidos antik kenti oldu. Datça keşfedilmeyi bekleyen hazine gibi çok ama çok değerli doğrusu. O yüzden tüm Datça önerilerime en az 2 gün vakit vermeniz gerekiyor. Konaklamalarınızla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bunlar size kalmış. Herkesin kendi bütçesine göre kalacağı yer kendine aittir. Eğer size verdiğim tatil önerilerini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beni sevmeyi ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.